Evet sevgili izleyenler, Atakaş Hatayspor biraz önce sona eren maçta, ligin kader maçında Sırat Köprüsü'nü geçtiği maçta Rizespor'u 2-0'la mağlup ederek ligde kalmayı başardı. Gerçekten çok stresli bir maç bekleniyordu ama 3. dakikada gelen erken golle Hatayspor maçın son dakikasına kadar kontrolünü elinden bırakmadı ve ligde kalmayı başardı. Şu anda görüntüler de geliyor zaten. Oraya giden taraftarlar çok mutlu. Özhan Hoca çok mutlu ve diğer maçların da erken noktalarda kopması, özellikle Konya Galatasaray maçının bir anda 3-0'a gelmesi Hatayspor'un elini çok rahatlattı ve Hatayspor çok zorlu geçen bir sezonu ligde kalmayı başararak geride bırakıyor. Hakikaten teknik direktöründen oyuncularına, teknik ekibine, kulüp çalışanlarına, yöneticilerine, bir önceki teknik direktör ve bu kulübü, bu takımı kuran teknik direktör Volkan Demirel'in de emeklerine teşekkür etmek gerekiyor. Şu an Erce gözyaşları içerisinde kalmış durumda ve ağlayarak şu an kutlamalara katılıyor. Hakikaten herkes ağlıyor. Neredeyse Özhan Pulat mesela şu an yine stadın içerisinde ve takım kutlamalarını yapıyor. Gerçekten inanılmaz bir sezon geride kaldı diyebilirim. Şimdi bu sezonu sizlerle beraber ben değerlendirmek istiyorum. Sizin de sorularınız gelirse, yorumlarınız gelirse ben buradan bu yorumları da dile getireceğim. Hakikaten çok zor bir sezonu geride bıraktı Hatayspor. Özellikle İstanbul maçının kaybedilmesinden sonra acaba küme düşüyor mu derken Volkan Demirel'in istifası ve yönetimin kulübü daha önceden tanıyan, bilen Özhan Pulat ile anlaşarak Özhan Pulat'a bu ateşten gömleği giydirmesi ve Özhan Hoca'nın da bu ateşten gömleği giyerek ligde kalmış olması gerçekten çok güzel oldu. Çok da iyi oldu. Hakikaten şu an Özhan Hoca da gözyaşlarını tutamıyor. Çok duygusal anlar yaşanıyor gerçekten stad içerisinde. Diğer maçlarda tabii Galatasaray da şampiyon oldu. Bunu da belirtelim. Galatasaray sezonu şampiyon olarak bitirdi. 90+2 oynanıyor gerçi ortada. Ve Trabzonspor'da Ankaragücü karşısında 3-2 önde. Şimdi bu maçı evet hala da gözyaşları dinmiş değil. Hakikaten çok büyük bir başarı var ortada. Bunu son 4-5 maç için söylüyorum. Özhan Pulat için söylüyorum bu başarı kısmını. Ve Özhan Hoca bu ateşten gömleği giyerek takımı tuttu. Şimdi 4. dakikada Başur'un attığı golden sonra biraz daha topa sahip olan Rize gibi olsa da Hatayspor daha tehlikeli pozisyonlar da buldu. Daha erken de koparabilirdi maçı. 3-0'da hiç arama niyetine girmedi. Zaten Strandberg de 2-0 bulduktan sonra bir anda atmosfer Hatay lehine değişti. Şimdi bu maçı değerlendireceğim. Hem onun dışında genel bir sezon değerlendirmesi yapalım sizlerle beraber. Neden diyeceksiniz? Çünkü çok zor bir sezon oldu. Yani hakikaten lige başladığı andan itibaren Özellikle Kasım ayından sonra tamamen bocalayan ve İstanbul, Antalya maçlarına kadar da ne yaptığı belli olmayan bir Hatayspor izledik. Yani bunu hem ben yönetim anlamında söylüyorum, hem futbol anlamında söylüyorum, hem teknik ekip anlamında söylüyorum. Yani bugün negatifleri konuşmanın hiçbirimize bence bir katkısı yok ama belki birkaç hafta önceden de biz çok rahat bir sezon geçirmiş olabilirdik. Ve bu yönüyle de Hatayspor'un ben öncelikle oyuncularını, ateşten gömleği giyen Özhan Pulat'ı kutluyorum. Çok kolay olmadı. Çok zor oldu. Özellikle geçtiğimiz hafta Beşiktaş maçında verilmeyen bir penaltı. Hemen öncesinde yine bizim oyuncumuzun yaptığı bir penaltı ve o maçtan sonra da acaba ne olur diyordu. Ama ben o dönemde beni izleyenler veya Twitter'dan takip edenler için, X'ten takip edenler için şunu söylemiştim. Endişeye gerek yok. Ligde kaldık demiştim Beşiktaş maçı sonrasında. Nitekim de öyle oldu ve şu an taraftarlar da oyuncuları yanlarına çağırıyor. Ya çok önemli bir durum. Aslına bakarsanız arkadaşlar şunu söylemem gerekiyor benim her şeyle beraber. Bizim içinde bulunduğumuz durumda şunu unutmamak gerekiyor. Biz neden bazı noktalarda birlik olamadık Hatayspor açısından? Bunu bir konuşmak gerekiyor. Mesela şu an stat tıklım tıklım dolu ama stat daha önce de dolabilirdi. Ama şunu net bir şekilde söylemem gerekiyor ki taraftar her şeyi hak ediyor arkadaşlar. Ya bu taraftar her şeyi hak ediyor. Ve bu taraftardan başka da kulübün gidecek yeri yok. Yani müthiş bir ambiyans var. Bu kadar zorluğa rağmen hala da deprem yaralarını saramamış bir şehir olmasına rağmen Hatay taraftarı kanının son damlasına kadar deyim yerindeyse takımının arkasında oldu. Takımını destekledi. Şimdi görüntülerde de var zaten. Maç önünden görüntüleri de sizlerle paylaşıyorum. Sizin de sorularınız varsa ben buradan alabilirim. Mesela Hasan Serkan Diboğlu, gözlerim yaşardı. Başka bir takım olsaydı dağılırdı, ligden çekilirdi. Ama biz imkansızı başardık. Evet, çok doğru. Hatayspor imkansızı başardı. Yani baktığınız zaman tabloya son 4-5 haftaya girdiğimizde ya hakikaten neler oluyor? Takım küme düşecek mi? Ki ben bunu daha erken söyleyenlerden biriyim. Yani ben Aralık ayından itibaren bu takım kümeye doğru gidiyor, dikkat edilmesi gerekiyor diyenlerden biriyim. Hatta o dönemde de çok sert eleştiriler almıştım. Fakat bugüne bakalım. Bugün ligde kalan, ligde 4. sezonunu tamamlayan, 5. sezonuna hazırlanan bir Hatayspor var. Bütün maçlarını deplasmanda oynamış. Ev bulamamış, ev sorunu yaşayan, kendi stadı tamir edilememiş, yapılamamış, dönem dönem siyasi konulardan ötürü yalnız bırakılmış bir Hatayspor var. Ve bu Hatayspor'un oyuncuları oyuna karakter koyarak ligde kalmayı başardı. Yani oyunculara söylenecek hiçbir şey yok. Çünkü oyuncular Bir noktadan sonra artık bu işe tamamen ruhlarıyla baktılar, tamamen duygularıyla baktılar ve bunun neticesinde de gerçekten büyük bir başarı elde ederek Hatayspor gibi bir zor bir kulübü, çok zor yönetilen bir kulübü, sahipsiz bırakılan bir kulübü ligde tutmayı da başardı. Seneye maçlar Hatay'da oynanmalı. Gökçen Şabanoğlu. Seneye maçlar bence de Hatay'da oynanmalı ama şimdi Hatayspor'un stadı ne zaman bitecek bunu bilmiyoruz. İhale sürecini bilmiyoruz. Bununla beraber takım nerede idman yapacak, hangi kampı kullanacak, nerede konaklayacak? Bunlar tam bir soru işareti. Yani bizim gelecek sezonla ilgili söyleyeceğimiz çok şey yok. Belirsizlikler var. Neden? Çünkü önümüzde bir kongre var. Bu kongrenin sonucu da takımı etkileyecek. Ama şunu da ben söylemem gerekiyor. Benim bir çağrım vardı. Herkes Hatayspor için bütün taraftarıyla, bürokrasisiyle, siyasetçiyle herkes de gelirken ya ben dedim ki ya siyaseti bir kenarda bırakın. Hepiniz hep birlikte yan yana şu maçı izleyin. Ne kaybedebilirsiniz ki yani? Zaten seçim de yok, hiçbir şey yok. Ya ben böyle bir çağrıda bulunmuştum. Keşke bu gerçekleşseydi daha güzel olurdu. Sarı mikrofon diyor. Farkında mısın Hatayspor Hataylıları nasıl mutlu etti? Bir merhem oldu. Az da olsa bizim buna ihtiyacımız varmış. Evet, yani sarı mikrofon çok doğru söylüyor. Bu bizim için büyük bir nimetti. Yani şu içinde bulunduğumuz durum, şu an stat'taki durum, taraftarların gözyaşları bizim için bir nimetti. Fakat bu noktaya da gelinmeyebilirdi. Ben sarı mikrofona öyle bir cevap vereyim. Aslında ne kadar büyük bir nimetmiş. Evet, çok büyük bir nimet. Çünkü hepimiz depremzede olan herkes ya biraz mutlu olmak istiyor. Ya birazcık mutlu olmak istiyor. Çok bir şey istemiyor hayatında. Baktığınız zaman yani günlük sosyal hayatında hafta sonu olduğu zaman televizyonu kumandayı açtığı zaman ya keyif alabileceği bir şey arıyordu. Bu da bu sezon Hatayspor oldu. Artısıyla, eksisiyle, her şeyle Hatayspor oldu. Ve Ercan'ın de şu an bordo beyaz bir bayrak var ve onu da taraftarla beraber sallıyor. Gerçekten çok mutluluk veren anlar. Şimdi diyor ki mesela bence onlar da o birlikteliği gördü. O yüzden artık önem verecektir. Yani bence onların önem vermesi için şu an evet taraftarlar da şu an sahanın içine girdi. Oyuncularla <laughs> beraber kutlama yapıyorlar. Gerçekten çok güzel anlar var şu an statta. Onu belirteyim sizlere. Çok duygu dolu anlar da var. Şimdi Özkan'ın sorusuna cevap vermek istiyorum. O birlikteliği gördüler ama ne kadar o birlikteliği kullanmak isteyecekler acaba? Yani yarın bugün kongre olduğu zaman Hatayspor yeni bir yönetim kurduğu zaman bu birlikteliği orada ne kadar görebileceğiz? Ben biraz orayı düşünüyorum baktığınız zaman arkadaşlar. Yani çok zor bir kulüp, maddi imkansızlıkları olan bir kulüp, nereye ne harcadığı belli olmayan bir kulüp. Bunu da söylemeden edemeyeceğim.
Ya bunu daha sonra tekrar yeni sezonlarda belki çok sık konuşuruz ama evet, şu an herkes Dadaşov'un etrafında, taraftarlar fotoğraf çekiniyor, kutlamalara katıldı. Ya güvenlik güçleri de biraz rahat bıraksa aslında iyi olacak. Yani sonuçta taraftarlar da bir fotoğraf almak için uğraşıyor. Güvenlik güçleri de bence bu kadar çok araya girmemesi gerektiğini düşünüyorum ben. Ama nihayetinde arkadaşlar bu birliktelikten bu saatten sonra Hatayspor'un geleceği için ne doğacak? Bunu önümüzdeki günlerde bekleyip göreceğiz. Özhan Pulat konusunu biraz spesifik olarak konuşalım. Şimdi Özhan Pulat öyle bir takım aldı ki yani neredeyse yabancı oyuncularından özellikle Ocak ayından sonra hiç doğru düzgün forma giyemeyen Strandberg, Dadaşov, orta alanda sürekli değişen bir orta alan üçlüsü ve neredeyse ümidini yitirmiş bir takım aldı Özhan Hoca. Ve Özhan Hoca bu takımı devraldıktan sonra önce şuna baktı. Ya dedi ki ben bu oyuncuların moralini nasıl yükseltebilirim? Nasıl yukarıya çekebilirim? Ve bunu da hemen Gaziantep maçı öncesi başardı. Belki Gaziantep maçında da kazanabilirdi Hatayspor. Ve biz Gaziantep maçında şunu gördük. Ya bu takım hakikaten potansiyelin altında oynuyormuş. Ya bu takımın bir potansiyeli var. Bu temposu ligdeki diğer takımların temposundan çok daha iyi. Ve bu takım neden Özhan Hoca gelene kadar bu tempoda futbol oynayamadı? Biz hep bunu tartıştık. Hatta ben şunu dedim ya, Gaziantep maçından sonra, Ankaragücü maçından sonra benim aklım hala İstanbul maçında. Yani son 4 maçının performansının %70'ini İstanbul karşısında oynasa zaten maçı kazanırdı Hatayspor. Ve potansiyeli iyice dibe vurmuş bir Hatayspor'u devraldı Özhan Hoca. Ve ondan sonra tanıdığı oyuncularla başladı. İşte Burak Bekaroğlu'yla başladı. Ben her ne kadar çok beğenmesem de Metti ile başladı. Ve bunun sonucunda da bir oyun mantığı oturttu. Daha dengeli bir takım kurdu. 90 dakika içerisinde çok kopmayan ve düşmeyen bir takım kurdu. Ve oyuncu değişiklikleri de oyun içerisinde 4 maç için daha derli toplu ve daha beklenen oyuncu değişiklikleri haline geldi. Yani örnek veriyorum, gelir gelmez Maksimovic'i kesip Burak'ı oraya koyması bir teknik direktör konusudur. Yani bunu Volkan Hoca yapmadı çoğu zaman. Biliyorsunuz bir Cengiz geldi gitti, başka oyuncular geldi gitti. Gulam'la baktı olmayacak, direkt oraya Cemali'yi koydu. Orta alana Mehdi'yi koydu. Ki bugün de doğru bir hamle yaparak Görkem'i koydu. Çünkü Görkem ikinci bölgede rakip baskısında hızlı çıkışlarda etkili uzun topları var. Bugün de bir iki tane Strandberg'in önüne bıraktığı toplar var. Başiru'yu alışkın olduğu yerde oynattı. Yani sol önde oynatmayı tercih etti. Bence bunda da başarılı oldu. Çünkü Dele Bashiru sezon içerisinde sol iç başlarken bir anda sağ önde oynamaya başladı. Ki bugün son maça sakladığı Ömer Faruk da hakikaten çok verimli bir oyun ortaya koydu. Ben Ömer Faruk'u şöyle beğeniyorum. Ömer Faruk Merkezde oynadığı zaman kenarda oynadığından daha verimli bir oyuncu. Ama Ömer Faruk haftalarca Volkan Demirel yönetiminde kenarda oynadı. Sağ önde oynadı ve orada çok etkisiz kaldı. Ve bu hataların tamamından dönen, ana tabloyu gören, oyunculara 90 dakikalık tempoyu gösteren bir Özhan Pulat vardı. Dolayısıyla bugünün bu takımın ligde kalmasının birinci mimarı, birinci övgüyü hak eden kişisi kesinlikle Özhan Pulat. Yani bu takımın ligde kalmasının arkasında herhangi birinin herhangi bir başarısı yok. Özhan Pulat'ın ve ekibinin başarısı var. Ya bunu çok net söylemek gerekiyor. Yönetim belki burada ikinci, üçüncü sıradadır. Çünkü Volkan Demirel ısrarını çok sürdüren ve vazgeçmemek adına her şeyi yapan bir yönetim de vardı. Yani birçok yorumcunun, birçok taraftarın çok erkenden gördüğü konuyu yönetim haftalarca görmek istemedi. Ve bunun da faturasını belki ligden düşerek ödeyecektik ama olmadı. Şu anda Erce konuşuyor. Erce de gözyaşlarını hala tutamıştı. Çünkü Erce'ye de çok baskı vardı. Yani özellikle yaptığı son açıklama, Volkan Demirel sonrası Gaziantep maçından sonra yaptığı açıklamada çok yanlış anlaşıldı. Tepki de topladı ki ben de tepki gösterenlerden biriyim. Yani bu kaşar ekmek muhabbeti değildi ama Erce, bu arada şunu net söyleyelim. Sezonun oyuncusu kim derseniz bana 3 oyuncu sayarım ben. Birincisi %100 Erce. İkincisi Kilama, tartışmasız, neredeyse sakatlandığı maç yok. Kaçırdığı maç yok. Bir kart cezalısı olduğu maçta bir maç kaçırdı. Diğer oyuncu da dönem dönem kesilmiş olsa da bence Matondo. Yani Matondo, Kilama resmen Berkebi oldu. Yani Başuru bile bunların arkasına geliyor. Çünkü bir dönem hatırlayacaksınız biz Dele Başuru'yu kaybettik. Şimdi bir soru var. Bir açıklama var. Yusuf Cemil Karaçay. Enkaz olan bir şehirde enkazın altında kalan bir takımda bu başarı teknik direktöre yazılır. Umarım yeni sezonda benzer hataları yapmazlar. Evet, kesinlikle çok doğru. Çünkü net bir bu işin başarısı bir kişiye yazılır. O da teknik direktör Özhan Polat'a. Şimdi diyor ki yeni sezonda benzer hataların yapılıp yapılmayacağını yeni yönetimle birlikte göreceğiz. Yani yeni yönetim ne yapacak ben onu çok merak ediyorum. Şimdi siyasi çekişmeler takıma sirayet ederse bu takım seneye de buralara oynar. Biz de seneye yine son haftada kaldık mı kalıyoruz mu deyip böyle ecel terleri dökeriz. Takımın bir an önce, ben bunu hep söylüyorum. Yani yeni söylediğim bir şey olmadığı için de vicdanım çok rahat. Ben senelerdir söylüyorum. Ben bu takım PTT 1. Lig'e çıktığından beri söylüyorum. Ya bu takım siyasetten uzak kalmalı. Başka bir erk orayı yönetmeli. Başka bir sınıf orayı yönetmeli. Yani siyasetle spor bir araya geldiği zaman Ocak ayıyla Mayıs sonuna kadar yaşanan o 5 aylık kaos dönemi yaşanır.
Bunları bu takımın yaşamaması lazım. Takımın kurumsallaşması lazım. Kurumsallaşmak için de iyi bir yönetim, futboldan anlayan bir yönetim, dünya futbolunu takip eden bir yönetim gerekiyor. Yani yönetim anlayışı tamamen Hatay'a dönük bir, Hatay'ın iç dünyasına dönük bir anlayışla olursa biz ilerleyemeyiz. Bizim biraz daha vizyoner olmamız lazım. Kulübün daha yukarılara çıkması lazım. Yani şunun olması lazım. Gelecek sezon 5. yılını birlikte Süper Lig'de oynayan bir takımın artık ilk 7-8'i zorlayabilecek pozisyonlara gelebilmesi lazım. Veyahut bunlar olmadı diyelim, deprem oldu. Altyapıdan oyuncuların çıkıp bu oyuncularının diğer Süper Lig takımlarına kiralanabiliyor olması veya en az 1-2 oyuncunun senin elinde oynayabilmesi lazım ki bir sürdürülebilirlik oluşabilsin. Eğer bunlar olmazsa sürdürülebilirlik de maalesef olamaz arkadaşlar. Yani bunu çok net söylemem gerekiyor. Bu arada da söylediklerinde çok haklısın. Çok teşekkür ediyorum. Hasan Serkan Dibol diyor ki Maraş'tan gelin getirmeye gittik. Gelin getirmeye gittik. Maçı izlemedik ama ikinci düğünü kutluyoruz. Evet, herkes bir düğün havası var. Yani şu an stadın içerisinde de bir düğün havası var. Taraftarlar zaten maçtan önce o düğün havasına girmişti. Yani bu sezonun gerçekten en cefakar olan kısmını taraftarlar çekti. Hatta taraftarlara bile eleştiri yapıldı. Yani maça gelmiyorsunuz diye. Halbuki taraftar daha dün yağan yağmurda konteynerin su mu basacak, iş yerinin su mu basacak korkusu yaşıyordu. Ama buna rağmen Hatayspor taraftarını kutlamak lazım. Her birini ayrı ayrı kutlamak lazım. Çünkü onlar çok şey hak ediyor. Yani bu taraftar çok şey hak ediyor. İnanın yani. Hiçbir şey onların daha önünde olamaz, olmamalı. Yani yeni gelecek yönetim, izleyenler için şunu söyleyeyim. Fenerbahçe maçında bilmem ne nedenlerden dolayı kale arkasını kapattık deyip oradaki taraftarını oradan göndermemeli. Yeni gelecek yönetim bunu yapmalı. Yani taraftarın hakkına çıkmalı. Yani bir taraftarınız varsa bile o bir taraftarınızın hakkını korumalı. Yeni yönetim bunu yapmalı. Ya farkı burada yaratırsınız. Yani arkadaşlar şunu söylemem lazım. Para, pul, maddi konular falan filan bir kulübün haysiyetinden, şerefinden daha önemli değil. Sezon içerisinde bu hatalar da yapıldı. Sezon içerisinde saçma sapan şeyler de yapıldı. Yani o konuları hiç açmak istemiyorum şimdi. Ama bugün tüm bunları bir kenara bıraktıran bir Özhan Pulat var. Dolayısıyla Özhan Hoca'yı da ayrı bir şekilde kutlamak lazım. Ve şu anda benim bulunduğum yer Antakya Prime 1 prefabrik iş yeri. Hemen yan tarafımda otogar var. Otogar yolunda da şu an arkadaşlar kutlamalar var.
Evet, yani kutlamalar var. Şu an kornalar çalınıyor, bayraklar. Demek ki bu insanların, yani şu an Hatay'da, Antakya'da dışarı çıkıp Hatayspor bayrağı sallayan insanların gerçekten mutlu olmaya, bir umut görmeye ihtiyacı varmış. Yani dışarıdaki kutlamalar bize şu an bunu gösteriyor. Ne kadar çok ihtiyacımız varmış ya. İyi bir şeylerle karşılaşmaya, iyi bir şeyler görmeye. Ve bunları bize verdiği için de Özhan Polat'a teşekkür ediyoruz. Bir pankart açıldı. Küme düşsen de bitmez sevdamız. Biz başarılara değil sana aşığız pankartı açıldı. Çok büyük bir pankart şu an stadın içerisinde. Yani gerçekten Antakya'da da şu an etrafında da o sesler artmaya başladı. Kutlamalar da var. Yani gerçekten dışarıdaki insanların, yani düşünebiliyor musunuz? Saat 9'u çeyrek geçiyor. Galatasaraylılar kutlama yapıyor. Belki Galatasaray'dır onlar ama ben Hatayspor taraftarının daha fazla olduğunu düşünüyorum. Onlar kutlama yapıyor. Çok ihtiyacımız varmış. Yusuf diyor, bu arada son bölümü de gireyim ben yavaş yavaş. Yusuf da diyor ki bu şehirde hem rezerv alan hem de Hatayspor siyaset üstü olmalı. Yetkililer lütfen bu iki durumun farkında olun. Ya olurlar mı bilemem. Yani Yusuf şunu söylemem lazım. Eğer Hatayspor'u bir siyasi propaganda aracı olarak görecekseler bu dediklerin olmaz bir kere. Onu bir kere net söyleyeyim. Bu dediklerin hayatta olmaz. Görmemeleri lazım. Umarım da görmezler. Bu arada ben YouTube'daki yorumları okuyorum ama diğer yorumlara da bakmak istiyorum. Varsa yorum. Evet, Utku ligdeyiz demiş. Evet, ben zaten bunu geçtiğimiz hafta da söyledim. Yani rahat olun, ligdeyiz dedim. Panik yapmaya gerek yok. Çünkü karşınızdaki rakipleriniz çok güçlü takımlarla oynuyor. Yani her şey, bütün senaryo bizim kaybetmemiz üzerine olamazdı zaten. Olmadı da çok şükür. O yüzden de bu başarıda emeği geçen herkesi tek tek kutlamak lazım. Hasan tekrar diyor ki bu halk daha ne yapsın? Hem memleketini bırakmadı hem de takımını, siyasilere ders olsun. Her şeye rağmen birleşmeyi, kenetlenmeyi başardık. Hasan abi diyeyim. Yani birleşmeyi, kenetlenmeyi başaran taraf taraftarlar bu arada. Yani siyasiler, bürokrasi değil. Onlar hala başaramadı. Yani Hatayspor bile onları bir araya getiremedi arkadaşlar. Görünen tablo bugün o çünkü. Biri başka bir yerde, öbürü başka bir yerde, bilmem ne başka bir yerde. Bunu başaramadık. Bu da bizim ayıbımız. Biz bunları başaramadığımız sürece de Hatayspor lobisi falan da, yani Hatay lobisi de kurulamaz. Yani daha bir kulübün ligde kalma maçında bile siyasiler bir araya gelip bir poz veremiyorsa diğer konularda bir araya gelip nasıl poz verecek arkadaşlar? Yani bu dediğimiz bizim çok ütopik. Yani benden sonra 30-35 sene sonraki meslektaşlarım da muhtemelen Hatayspor lobisi, Hatayspor lobisi kurulsun, Hatay için birlik olursun tartışmalarını yapar ama bu tartışmalar bitmez. Çünkü kimse birbiriyle bir araya gelmek istemiyor.
Nedense istemiyor yani. Deprem olmasına rağmen istemiyor. Bu bizim ayıbımız. Deprem olmuş. Daha fazla kenetlenmemiz lazım. Ama kenetlenebilen taraf yine taraftarlar. Bürokrasi veya siyaset değil. Hatayspor bile onları birleştiremiyorsa diğer konularda zaten birleşmelerini beklemek çok büyük hayalperestlik olur. Tırnak içinde ben onu öyle söyleyeyim. Diyor ki mesela, diyor ki lobi hikaye gerçek olan taraftar ve takım. Evet, gerçek olan taraftar ve takım. Takımın da gerçek olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü sürdürülebilirlik şu an için yok. Sürdürülebilirlik bu takımda olduğu sürece biz bunları konuşuruz. Yani sürdürülebilirlik bu takımda yok. Keşke olsa da biz daha rahat bir gelecek sezon üzerine sizlerle konuşsak, sohbet etsek ya da sizin sorularınızı alsak daha iyi olabilir ama bu takımın sürdürülebilir bir altyapısı henüz olmadı. Bana kalırsa da kolay kolay olmayacak arkadaşlar. Yani maalesef çok zor. Hatayspor sadece halkın umurundaymış. Bunu gördük. Çok doğru Ufuk Akyol diyor. Aynen öyle. Hatayspor sadece halkın umurunda. Taraftarın umurunda. Yani kendisine bir mutluluk verecek bir argümanın etrafında Hatayspor. Yani siyasilerin çok da etrafında değil. Ben siyaset konuşmak istemiyorum ama konuşunca da çok küsüyorlar, alınıyorlar sonra. Alınmasınlar ama bir araya gelmeyi başaramıyorsunuz arkadaşlar. Yani herhalde hiçbirinin işine gelmiyor bir araya gelmek. Keşke bir araya gelseler de ya biz de bu tabloyu çok güzel yorumlasak, çok güzel paylaşsak, Hatay'a örnek olsun diyebilsek. Ama biz bunu diyemiyoruz. Yani Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk'ün maç önü videosu var. Hatay Valisi Sayın Mustafa Masat'la birlikte izlediler maçı. Takıma gidiyor. Takımın yanında 400 bin liralık primden bahsediyor. Bu 400 bin lira primi verir diye düşünüyorum. Ama bunu herhalde Büyükşehir Belediyesi bünyesinden veremez. Çünkü Büyükşehir Belediyesi'nin 7,5 milyar lira borcu var. Şimdi bu primi muhtemelen ya iş adamlarından ya kendisi karşılayacaktır. Çünkü şunu net söylemem gerekiyor. Eğer bu primi belediye üzerinden verirse Mehmet Bey yani çok ciddi eleştirilere maruz kalır. Siz afiş asıp şu kadar borcumuz var şöyle şöyle diyor. Bir de yine belediye bünyesi üzerinden kulübe prim dağıtırsanız milletin de burasına gelir artık. Yani dolayısıyla bunların da önümüzdeki dönemde nasıl olacağını biz de hep beraber izleyip göreceğiz. Galatasaray taraftarları da yazıyor bizi de kutlayın diye. Evet, Galatasaray'ı da kutlamak lazım. Konya deplasmanında bizi de rahatlatan bir skorla, Hatayspor camiasını da rahatlatan bir skorla şampiyonluklarını elde ettiler arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Abone olmayı lütfen unutmayın. Sayfayı beğenmeyi unutmayın. Önümüzdeki dönemlerde buna benzer yayınlarla daha fazla karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Mutlu bir akşam Hatayspor formasıyla uyumayı deneyin. İyi bir rüya görürsünüz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi akşamlar dilerim.